Çocuklar, saklambaç oynamaya ne dersiniz?
Olur.
Yaşasın. Kim saysın peki? Hamza Arda saysın. Evet, ilk Hamza Arda saysın. Hadi bakalım Hamza Arda, sen say bakalım. Onlar da saklansınlar. Saymaya başladı. Neredesiniz Yusuf Ömer? Saklandınız mı? Buraya girdiler. Sayıyor, evet. Bakalım nerede? Bulabilecek mi? Hadi bakalım bul, nereye saklandılar acaba?
Buraya.
Ah, sesleri geliyor. Ömer sus. Ömer sus, ses yapma Ömer. Bulamıyor ki sizi, bulamıyor. Neredesiniz siz? Geliyor, geliyor, geliyor. Buldu mu sizi? Aa, buldu, inanmıyorum. Hemen de buldu.
Ama Ömer ne yaptı?
Ömer ses yaptın ama olmaz ki abi, hemen sizi buldu. Ses yapmamalısın. Sobeledi. Tamam, şimdi kim sayıyor?
Şimdi Ömer. Ömer.
Şimdi Ömer mi sayıyor? Hadi bakalım. O zaman Ömer saysın. Hadi say. Siz saklanın. Ona kadar say Ömer.
2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son sıfır sakla böyle.
Yusuf saklandı. Hadi bul bakalım onu. Koş bul, koş koş koş. Aa, Ömer Yusuf'u buldu. Bu arada abi çıktı, sobeledi. Aa, Ömer. Ömer çok üzüldü. Siz kazandınız ama Ömer çok üzüldü bu duruma. Tamam kalk anneciğim, kalk. Şimdi sıra Yusuf'ta. Yusuf sayıyor. Hadi bakalım Yusuf, sen başla.
Ömer ben.
Ömer, Ömer sen saklan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yusuf sayacak.
10, 10.
Saklandı.
Saklanmayan ebe.
Hadi bakalım Yusuf, bul bakalım neredeler acaba? Ay inanmıyorum. <laughs> Ya Yusuf kaybetti. Ömer sen kazandın. Niye kendini yerlere atıyorsun? Sen kazandın.
Ömer. Ömer sana bir puanla kazandı.
Evet, Ömer kazandı. Hamza Arda ile Ömer kazandı. Yaşasın. Joker. Joker kazandı yani. Şimdi Ömer saysın. Ömer saysın. Hadi Ömer gel say.
Abisi.
Ne?
Abisi.
Abi mi saysın? Peki tamam, abi saysın. Hadi. Hadi saklanın. Başladı. Koş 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 koş. Koş koş. Saklanın saklanın. Saklanın, sizi burada asla bulamayacak. Nerede acaba? Bakıyor. Hayır, orada değiller. Arabada da değiller. Nerede bu çocuklar? Nerede acaba? Yaklaştı. Bulacak galiba. Bulacak galiba. Buluyor. Ay, çıktılar. Aa, çabuk çabuk çabuk. Sobe. Ah, siz oradan çıkamadınız ki hala. Hamza da onları buldu ve sobeledi. İnanmıyorum. Hamza da kazandı. Çocuklar kaybettiler.
Ben kazandım. Ben.
Neyse hadi herkes kazansın bu oyunda. Herkes kazandı. Bitti oyun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.